Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün çikolatalı mini keklerle geldim sizlere. Okullar açıldı. Çocuklarınızın beslenme çantasında bulunması gereken ve çocuklarınızın severek yiyebilecekleri efsane mini kek tarifi. Mini keklerimizi nasıl yapmışık hep beraber tarifine bir göz atalım. Öncelikle çırpma kabıma üç adet yumurtamı alıyorum. üç adet yumurtanın üzerine bir çay bardağı şekerimizi ilave ettik. Şekerimizi de ilave ettikten sonra mikser yardımıyla şekerimiz ve yumurtamız köpük köpük olana kadar, rengi açılıp beyazlaşana kadar çırpmaya özen gösterelim. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Gördüğünüz gibi birkaç dakika çırptıktan sonra benim yumurtam köpük köpük oldu, rengi açıldı. Yumurta ve şekeri iki üç dakika çırpmanız yeterli olacaktır. iki üç dakikanın sonucunda gördüğünüz gibi köpük köpük kabarıp rengi de beyazlaştıktan sonra mikserimizi durdurup hemen üzerine bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Yağımızı da kısaca çırptıktan sonra hemen üzerine iki yemek kaşığı yoğurt ilave edelim. Kısa bir süre yoğurdumuzda da çırptıktan sonra bütün sıvı malzemelerimiz homojenize olup güzelce birbirine geçtikten sonra un ilavemizi yapacağız. Gerçekten dediğim gibi kolay, az malzemeli, pratik, efsane bir mini kek. Çocuklarınızın bayıla bayıla yiyecekleri e, bu kekten yapın. Beslenme çantalarına koyun. Yanına meyve suyunu içeceğini de koyduktan sonra inanın ki okulda karınları doyacaktır çocuklarımızın. Bütün sıvı malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra e, sayarak koyuyoruz arkadaşlar. Gözünüzün önünde yapıyorum bunu birebir tarif verdiğim için. on yemek kaşığı un ilave ediyoruz. Dediğim gibi gerçekten az malzemeli. E, on yemek kaşığı çok tepeli olmasın değerli takipçilerim. Çok tepeli olursa kekin kıvamı e, koyu olacaktır. Bu da sizi e, yaptığınız kekten memnun bırakmayacaktır. Hemen üzerine bir paket kabartma tozumuzu da ilave ettikten sonra bir iki dakika daha çırpıyoruz ve çırpma işlemimiz bitecektir arkadaşlar. Dediğim gibi hem kolay hem pratik hem az malzemeli.
Dakikalar içinde yapıp fırına verebileceğiniz kolay bir lezzetle geldim yine sizlere. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçüsünü videonun altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Gördüğünüz gibi ben çırpma işlemini bitirdim. Mikserimi de kaldırdım. Hemen kalıbımı çay bardağına hemen bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımı aldım. Fırçamla beraber kalıbımı güzelce yağlıyoruz. Keklerimizin daha güzel, daha kolay çıkması için. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız çok sevinirim. Hangi şehirden, hangi ülkeden? Beni merak edenler için ben İznikliyim, Bursa'da yaşıyorum. Yeşil Bursa'mızdan hepinize kucak dolusu selam ve saygılarımı gönderiyorum. Yağladığımız kek kalıbımıza mini mini kekler için hemen keklerimizi, hamurumuzu dolduruyoruz. Bu arada fırınımı da yüz yetmiş derece alt üst fanlı ayarı açtım arkadaşlar. Keklerimi doldurur doldurmaz hemen fırına vereceğim. Ve gördüğünüz gibi benim keklerim efsane bir şekilde pişti. Hemen kalıbından çıkardım. E, tabii ki biz bunu öğlene yetiştirdik bugün arkadaşlar. Komşumun çocukları okula gidecekti. Tatlıyı da çok seviyorlar. Hemen onlar için komşumun çok işi vardı, ben yapıvereyim dedim. E, içerisine de hemen e, çevirdiğimiz kalıplarımızın ortası tabii ki çukur olmasını istediğimiz için bu şekilde yaptık. Bu şekilde kalıbınız yoksa kağıtlara da e, küçük mini kağıtlara da yapıp o şekilde de mini kekler hazırlayabilirsiniz. Tabii ki benim çocuklar dediğim için e, komşumun çocukları tatlıyı çok seviyorlar. Hemen onlara biz öğlene yetiştirdiğimiz için e, acele olarak elimizde çikolata sosu vardı. Ben hazır çikolata sosu kullandım. Sizler isterseniz istediğiniz marmelatı e, veya istediğiniz reçeli de bunların içine koyabilirsiniz. Çocuğunuz ne seviyorsa, ister dediğim gibi çocuklarınıza, ister misafirlerinize kahvenizin, çayınızın yanına yapabileceğiniz en pratik, en kolay keklerden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün keklerin içerisine çikolatamızı güzelce dolduralım.
Çocukları olan annelere de fikir olması açısından yine sizlere kolay ve pratik az malzemeli bir tarifle geldim değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi ben çikolatalarımı da doldurdum. Doldurma işlemini bitirdim. Hemen sizlere bir tanesini şöyle ikiye ayırıp iç dokusunu da göstermek istiyorum. Sizler mini keklerimi izlemeye devam ederken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için abone olun yanındaki minik zile tıklamayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Kendinize, sevdiklerinize, hatta ailenize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.